Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbai ecmain. Kıymetli kardeşlerim, hemen Hira'nın eteklerindeyiz. Hira biliyorsunuz Cebeli Nur diye bildiğimiz Nur Dağı'ndaki o muhteşem mağara ve burada muhteşem bir hikaye başlıyor. Yani bugün elimizde olan, elimizden düşürmediğimiz aziz Kur'an'ımız burada sözün perdesini kaldırıyor. Hazreti İsa'dan beri susan vahyin dili burada başlıyor tekrardan konuşmaya. Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını bir hatırlayın. otuz beş yaşına kadar insanların içerisinde çok böyle insani ilişkileri iyi olan, insanlarla ilişki içerisinde olan, görüşen, buluşan, ticaret eden böyle bir yapısı var aleyhissalatü vesselam Efendimizin. Ama otuz beş yaşından sonra ona yalnızlık hissettiriliyor ve yalnızlık sevdiriliyor. Ve Efendimiz yalnızlığı sevmeye başlıyor. Ondan sonra da buraya geliyor. Mekke'de on iki bin tane dağ ve tepe var. Özellikle Mekke çevresinde beş bin tane dağdan tepeden bahsediliyor. Bütün bu dağların içerisinde, tepelerin içerisinde buranın seçilmesinin elbette ki hikmetleri var. Yani ilahi anlamda bazı işaretleri olsa gerek. Bunun içinde neler söyleniyor bizim kitaplarımızda, onları bir hatırladı, hatırladığımızda iki tane temel mesele var. O da şu ki bunlardan bir tanesi, Hanifler de bu dağı biliyorlar. Hanifler ne? Fetret döneminin müminleri. Onlar da Hazreti İbrahim'den beridir. Allah'a işte kendi ibadetlerini hasretmek için insanların arasından çekilip bazen böyle inzivaya çekilme istediklerinde buraya geliyorlar. Cebeli Nur'a geliyorlar ve oradaki o mağarada inzivaya çekiliyor, çekiliyorlar. Mesela Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dedesi Abdülmuttalib'in buraya geldiğini biliyoruz. Efendimizin işte yakın bir dostu olan bir son süreçlerine biliyorsunuz yetişiyor ama Hazreti Ömer'in de amcası olan Zeyd İbni Amr İbni Nüfeil buraya geliyor, o da Haniflerden bir tanesi. Başka Hanifler de var. Onlar gelip buraya şey yap, inzivaya çekiliyorlar. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de onlardan görüp aynısını devam ettirdiğini söylüyor bazı kaynaklar bize. Bazı kaynaklar da diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çobanlık yaptığı süreçte buraya geldi ve burada o mağarayı görünce mağara aklında kaldı. Yalnızlığı sevmeye başlayınca da buraya geldi. Başka şeyler söylenenler, söyleyenler de var ama en önemli mesele şu ki Allah burayı seçiyor. Buraya Cebeli Nur deniyor, bakın Nur Dağı, en nur olan Allah'ın kelamının burada başlamasından kaynaklanan bir özelliği var. Onun için burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vahye muhatap oluyor. Şimdi o ilk buluşma öyle muhteşem bir buluşma ki inanın ki o buluşmayı tam olarak anlayamıyoruz, anlatamıyoruz da. Yani Efendimiz aleyhissalatü vesselam uzun uzun gecelerde sabahlara kadar Kabe'yi gören bir yeri var orada. Oradan Kabe'ye bakıyor, yaşlı gözlerle bir sancı var Efendimizin yüreğinde. Ya bu atam İbrahim'in temellerini tevhid üzere yükselttiği bu Kabe buna mı mahkum olacaktı? Bu putlara mı mahkum olacaktı? Bunun ızdırabıyla inliyor. Ama Efendimiz o ana kadar vahye muhatap olmadığı için nasıl bir tavır alacağını da bilmiyor. İşte böyle bir bekleyiş devam ederken günlerden pazartesi günüdür, bir gece vakti, o zaman bir Kadir gecesinde, yıl aylardan Ramazan ayında Cibril Emin Allah Resulü'nün karşısına geçiyor. Onun karşısına geçer geçmez elinde yazılı bir metin yok ama Efendimiz'e oku diyor, ikra diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ma ene bi kari diyor, ben okuma bilmem diyor. Cibril Emin alıyor Efendimiz'i sıkıyor, hatta öyle bir sıkıyor ki Efendimiz bunu anlattığı zaman bize nasıl anlatıyor? Kemiklerin birbirine girecek kadar. Bırakıyor, ikinci kez ikra diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine diyor ki ben okuma bilmem diyor. Bu sefer Cibril Emin bir daha alıyor, bir daha sıkıyor. Bu ilk buluşmanın bu kadar dehşetli olmasının çok büyük hikmetleri var. İnşallah onlara ilerleyen süreç, süreçlerde değiniriz. Belki Hira'dan, Hira'nın tepesinde değiniriz. Bir daha sıkıyor Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Bu sefer aleyhissalatü vesselam Efendimiz ısrarla ve üç kez bu okuma emri gelince ne okuyayım diyor. İşte bu soru sorulduğu anda Cibril Emin o ilk ayetleri, Alak suresinin o ilk beş ayetini indiriyor. İkra bismi rabbikellezi halak, halakal insane min alak, İkra ve rabbukel ekrem, ellezî alleme bil kalem, allemel insane ma'lem ya'lem. Muhteşem yani, inanın ki saatlerce bunun üzerinde durabiliriz. Ya niye bu, niye bu?
İnanın ki biz bunları bilmesek ve Kur'an bizim elimize verilse, dense ki şu altı bin iki yüz otuz altı ayetin içerisinden bir seçin bakalım hangi ayet ilk indirilmiş olabilir? Eğer biz bu Alak suresini bilmiyorsak inanın hiçbirimiz bunu seçmeyiz. Anlayamayız çünkü anlayamayız. Ama Allah bambaşka bir hikmetten dolayı Alak suresinin ilk beş ayetini indiriyor. Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku. İkra bismi rabbikellezi halak. Halakal insane min alak. O Allah ki o insanı alakadan, bir damla sudan ya da ilgiden, muhabbetten, sevgiden yarattı. İkra ve rabbukel ekrem. Oku ki senin Rabbin kerem sahibidir. O keremiyeti, onun ikramları o kadar çoktur ki İkra ve rabbukel ekrem ellezî alleme bil kalem allemel insane ma'lem ya'lem. O Allah ki insana kalemle yazmayı öğretti. Oradaki insan el insandır. Yani el marifet takısıyla gelir. Büyük ihtimalle de Hazreti Adem'dir. İnsan, ilk insan o olduğu için ona da kalemle yazmayı öğretmiştir ve insana bilmediği her şeyi de o öğretmiştir. Onun için Rabbimiz sözün perdesini, vahyin perdesini ilk beş ayetle buradan açıyor. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetleri aldığı zaman kendini dışarıya atıyor. Dışarıya attığı zaman böyle terler boşanıyor sallallahu aleyhi ve sellemin yüzünden, sırtından, alnından. Biraz rahatlayayım derken Cibril-i Emin'i asli suretinde görüyor. Yeşil bir renkte altı yüz kanadıyla, dehşetli bir manzarayla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o dehşet üzerine dehşet yaşıyor. Ve kendini aşağıya bırakıyor. Hira'dan aşağıya doğru yürümeye başlıyor. Bu sefer dağ, taş, orada bulunan her şey Esselamu aleyke ya Resulallah diyorlar. Ona selam veriyorlar ve artık yepyeni bir sürecin başlandığını, vahiy ile beraber nübüvvetin, risaletin başladığını söylüyorlar. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem oradan aşağıya iniyor. Aşağıda kendisini bekleyen dört tane gideceği yer var. O dört taneden üçünden vazgeçip dördüncüsüne gidiyor. O dört yer neresi? Bir din alimi olan Varaka'ya gidip başından geçenleri anlatabilir, oraya gitmiyor. Oraya sonra gidecek. Hatice anamız oraya götürecek. Arkadaşı olan Ebu Bekir'e gidebilir, o da gitmiyor. Aile büyüğü olan Ebu Talib'e gidebilir, ona gitmiyor. En son Hatice anamıza gidiyor ve anamızın kapısını çaldığında ilk söylediği söz zemmiluni zemmiluni, beni örtün beni örtün oluyor. Hatice anamız da hiçbir şekilde sözü zayi etmeden onu içeri alıyor, üstünü örtüyor, başucunda duruyor. Nice sonra kendine geldikten sonra Hatice annemiz onunla, o da Hatice annemizle konuşmuş oluyor.
Böylelikle yepyeni bir hikaye başlamış oluyor ve o hikaye yirmi üç yıl boyunca devam eden bir hikaye oluyor. Şimdi benim güzel kardeşlerim, vakit dediğim gibi dar, son bir durağımız da kaldı. Bir şeyi söyleyip sözümü bitirmiş oluyorum. Niye bu vahyin tepesinde bu iş başladı? Şimdi yarın çıkacaklarımız görecekler. Çok zor çıkmak. Onun için biraz söyleyeyim ki hazır olun. Çok zor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem belki buraya yüz elli defa çıktı. Belki daha fazlası var, eksiği yok. Çünkü otuz beş yaşından otuz sekiz yaşına kadar Ramazan aylarında sürekli, ondan sonra da başka zamanlarda, ama otuz sekiz yaşından kırk yaşına kadar o iki yıllık süreçte altı ay neredeyse burada geçirdi sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi biz çıkarken de zorlanacağız ve hep onu düşüneceğiz. Neden burada başladı bu iş? Neden? Eve gönderseydi Cibril-i Emin'i, Kabe'nin avlusunda olsaydı bu iş, daha rahat bir ortamda olsaydı da sözün perdesi oradan kalksaydı. Niye Allah böyle bir şeyi yaşattı peygamberine? Yaşı kırk olan o peygambere kırk yaşında defaatle o dağa çıkardıktan sonra sözü ona indirdi. Sözün en ağırını, en kuvvetlisini, en güzelini ona indirdi de böylece vahiy başlamış oldu. Bunun için çok şey söylenir, ben tek bir şey söyleyeyim. Yarın tefekkürü size bırakacağım. Orada tefekkür edeceksiniz çıkarken, tepede daha fazla şeyler konuşacağız. İnanın ki Allah vahyi omuzlayacak bir iradenin ortaya çıkmasını istiyordu. İradeyi sağlamlaştırmadan Kur'an da taşınmıyor, Kur'an'ın adamı da olunmuyor. Onun için keşke hafız yetiştirirken o hafızlarımıza hıfzdan önce irade eğitimi versek. O irade eğitiminin ne anlama geldiğini iyice kavratsak da Kur'an gibi aziz bir kitabı taşımanın ne kadar büyük bir mesele olduğunu tam anlamıyla kavrasak da sadece Kur'an'ı okuyanlar değil, Kur'an adamları olsak, Kur'an'ı yaşayanlar olsak, Kur'an'ı yaşatanlar olsak. Allah Resulü beş yıl süreç içerisinde hazırlandı, sonra bu iş başladı ve ondan sonra da nasıl bir süreç devam ettiğini hepiniz biliyorsunuz. Allah Kur'an'a gönüllerimizi açsın. Onun duasını yapıyoruz Hira'nın eteklerinde. Allah'ım Kur'an'ı gönlümüzün baharı kıl. Ahlakımızın zineti ve süsü kıl. Ahlakımızı Kur'an eyle Allah'ım. Kur'an'ı yaşayanlardan eyle. Kur'an'ı bu dünyada bize refik eyle, dost eyle, arkadaş eyle. Kur'an'ı bizlere cennette de yoldaş eyle, kabirde de yoldaş eyle ve bizi Kur'an'dan bir an olsun ayırma. Ahlakımızı, ahkamımızı Kur'an'a göre tanzim edebilmeyi bizlere kolaylaştır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.